Merhaba arkadaşlar. Ben Emre Sina, kanalıma hoş geldiniz. Bu benim ilk videom ve ilk videomda kendimi tanıtmak istiyorum. Ben ikinci, ben ikinci sınıfa gidiyorum. Sekiz yaşındayım ve cp hastasıyım. Yürümek ve konuşmada biraz zorluk çekiyorum. Ama bunu kendime tedavi görüyorum. Bu kanalı açmamdaki amaç bilime, teknolojiye ve gelişen dünyaya her çok meraklı olmak. Yapacağım araştırmaları sizlerle paylaşmak için sevgili için buradayım. Sizin de merak ettiğiniz konular varsa eğer yorumlar kısmına bekliyorum. Bu videolara devam etmemi istiyorsanız abone ve like atabilirsiniz. İlk videom olduğu için kendimi size tanıtmak istedim. Sonraki videolarda araştırmalarımı sizinle paylaşacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.